Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu arada biraz bug'a girdik. Hemen şöyle bug'ımızdan kurtulalım. Biz sizinle ne yapacağız diye sorarsanız e, hack kullanıyorum. Şuradaki G H'yi zaten görüyorsanız Ghost Hack olarak geçiyormuş. Neyse hemen şunu silelim ve de Block Launcher'a girelim. Ee, sadece Block Launcher'da çalışıyor, onu da söyleyeyim. Girdiğinizde bunları kabul ediyorsunuz. Bir de tam şu bölgede, şu bölgede G, G H olması lazım. Neden gelmedi? Ha tamam, şimdi geldi. Burada G H'den ayarlayabiliyorsunuz hacklerinizi. Ee, hacklerinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi e, ben buradan e, klasik şeylerimi alacağım. Orada nedense kastı bir an. Tamam. Gaz çekeceğim. İlk önce şunu bir Game Speed üç çarpı üç derseniz e, hayvan gibi hızlanıyorsunuz. E, tabi diğerleri de bizi sizi fark ediyor. Ve gördüğünüz gibi çok pis hızlısınız. Gerçekten bu, bu hızdayken bu parkur bile, hatta yüzmeniz de çok pis gördüğünüz gibi. Ki diğerleri sizin kadar hızlı olamıyor. Böyle bir şey daha var. Daha sonra easy zoom yaptığınızda böyle e, şeyden görüyorsunuz daha uzaktan. Böylece arkadaşlarınızı daha güzel e, hackleyebiliyorsunuz yani. Creative'i alabiliyorsunuz buradan. Ki biraz şey bug'lı bir şey. Bug oluyor. Creative'i pek fazla önermem yani. Eğer de zoom yaptıysanız hiçbir şey yapmayın. Zoom'u yaptıysanız pek fazla bir şey etkinleştiğini demiyorum. Anladık hocam. Şimdi biraz açılsın şu hack'imiz. Ya da bu hack'le ben şeye gireceğim. Bir Hunger Games'e gireceğim. Bakalım. Hacklerimiz şimdi ilk işimiz buradaki e, Good Mode Speed Mine diyelim. Daha sonra P V P Regeneration verelim. Ee, daha sonra Fast Regeneration verelim. Daha sonra No Fall verelim ki fall damage yemeyelim. Ee, tıkladığımızda Speed Hack alalım. Ee, daha sonra Game Speed üç alalım. Expo Warrow alalım.
Tamam. Şu an gördüğünüz gibi e, işime yarayabilecek tüm hackleri aldım. Bu, bu, bu. Kötü bir şey girmeyelim lütfen ya. Aynen şeyimiz yok. Slash login one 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 zero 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 L. Ki e, bu arkadaş deliriyor mu? E, o bana biraz garip geldi. Neyse biz hackiz. Bana ne oğlum? Ben hackim. Hack gayet güzel. Ve de e, klasikten daha hızlı kırıyorsunuz. Böyle bir şey daha var. Daha sonra Setup up, up diyelim. P V P, Good Speedman, Good Mod. Bunları herhangi bir Hunger Games'e falan girdiğinizde yine üstüne tıklayarak etkinleştirin. Yoksa işinize yaramaz. I am hacker diyelim. Ben mi? Ben mi? Video. Hack. Hack. Hack kullanıyorum. Neyse. Bir buçuk şey kaldı. Evet, gibi hayvan gibi kırıyorum. Çat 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 çat. Tamam. Sanırım bu da şey ya. Neyse. Kan ismini söyleyecektim. Neyse ben videoyu durdurayım. Yoksa biraz şey olacak. Kötü şeyler olabilir. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ee, hardcore olacağım. Hardcore olacağım. Neyse. Hayvan gibi kırıyoruz zaten. O yüzden no prob bizim için. Hack kullandığım için gayet kolay bu işler bizim için. Hack. Hack gücü. I am hack. Bizimki de değil mi bu? Aynen. Hmm. Bu arada şu an çok pis kasıyor. O yüzden şu Ghost Hack'ten Game Speed'i etkinleştirdik lan.
Evet, şu an hackimizi adamı öldürmeye çalışıyoruz. Bu bizimki değil eminim. Tamam, o arkadaş aldı. Şu an hack, hackle klasik adamla team olduk arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şu an bana bot lazım. Tamam. Altın kılıcım var. Altın kılıçla da alacağız artık insanlarımıza. Gerek yok. Evet, buradan arkadaşlar selamlar diyoruz. Şu an arkadaşlar adam arıyorum. Yani şat diye hemen şeye gideceğiz zaten. Atıştıralım. Neyse. Fırlayak şöyle. Neyse. Ee, şu arkadaşı bulmamız lazım. Bu evet, chestler yenilendi. Ortaya.
Şu an çok hızlı bir şekilde gidiyoruz. Hunger Games'in sadece hackli çekebilirim. Sadece bu hız hackini koyarım ama onu da söyleyeyim. Daha sonra cidden bu hack e, şeyin çok hoşuma gitti. Çünkü şak diye hemen kırıyorsunuz. Ki bu da işinize yarıyor. Hop hop. İyi, sadece bir tane Iron Chestplate'de artık oyunu kazanırız diye gibime geliyor. Evet, Iron Chestplate'imiz de çıktı. Full Iron set. Iron set. Iron set. Neyse. Şimdi yemekler alayım. Tamam ya, bu kadar yemek bize yeter. Neredesin? Neredesin yazdık adama. Şu arkadaşını verelim. Bakalım demiri giyecek mi bakalım. Prob. Şimdi arkadaşlar bu video kesin on dört dakikadan uzun olacak, o kesin. Altın daha iyi vuruyor. Altın daha iyi vuruyor. Elmastan da. Evet, şimdi ortaya gidip speed hack'ini kapatacağım. Tamam, şuradaki speed hack'i tamamen.
<sighs> Şeklerin hepsini ben. Lan adam ölecek. Öldü be. Öldüm arkadaşlar. Helal olsun buradan arkadaşlar. Neyse. E, hack bu şekilde. Eğer Creative alırsanız şey oluyor. Neyse buradaki sefer görüşmek üzere. Like, yorum atmayı unutmayın. Şimdi bir şey göstereceğim. Ee, bunu nasıl indirdiğimi. Şuradaki Modlocator for Minecraft'tan yükledim. Neyse. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Like, yorum unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Bye bye. Evet. Evet arkadaşlar, bir dahaki sefer görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Şuradaki arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Bay bay.